Başlığımızda da görüldüğü gibi Galatasaray'da 4 imza kapıda. Bu isimler Okan Buruk, Abdülkerim Bardakçı, Kerem Aktürkoğlu ve Sacha Boey. İstersen öncelikle bundan başlayalım.
Tabii ki Galatasaray milli araya dediğin gibi galibiyetle girdi. Antalyaspor deplasmanında aldığı ve puan tablosuna baktığımız zaman da son derece iyi bir konumda girdi. Tabii ki bir süredir de Galatasaray'da iç transfer gündemi var. Bunun sebebi futbolcular bazında konuşmak gerekirse döviz kurundaki hareketlilik ve döviz üzerinden maaş alan yabancı oyuncularla TL üzerinden maaş alan yerli oyuncular arasındaki maaş dengesinin kaybolması. Son dönemde böyle bir sıkıntı vardı. Yönetim zaten uzun bir süredir bunun çalışmasını yapıyor. Geçtiğimiz dönemde de bazı maaş güncellemeleri olmuştu hatırlarsan. Ve yine bu maaş güncellemeleri konusunda çalışmalar sürüyor. Öncelikle Sacha Boey'dan başlayalım. Sacha Boey'un tabii konusu biraz daha farklı. Orada zaten düşük bir maaş söz konusu. 400 bin euro civarında bir maaş ve yabancı oyuncular arasında en az kazanan futbolcu konumunda ki performans anlamında takımın en iyi oyuncularından bir tanesinden bahsediyoruz ve birçok da talibi söz konusu yurt dışından. Sacha Boey'un maaşının güncellenmesi, sözleşme süresinin uzatılması gibi konular geçtiğimiz sezonda gündeme gelmişti ama o dönem menajeri bunu kabul etmemişti ve bugün gelinen noktada yeniden taraflar masada. Galatasaray yönetiminin hedefi Sacha Boey'un maaşını 1 milyon euro seviyesinin üstüne çıkarabilmek, sözleşmesine bir serbest kalma bedeli koydurabilmek ve süreyi de minimum 2 sene uzatmak. Hedeflenen bu. Tabii ki oyuncunun taliplerinin olması, Fransız milli takımının geniş oyuncu havuzunda yer aldığı söylenmesi, tabii ki bu olaylar menajerinin elini güçlendiriyor. Menajerin istekleri ne? Sacha Boey'un menajeri 1,5 milyon euronun üzerinde bir maaş istiyor. Ayrıca serbest kalma maddesi konulmasını kabul etmiyordu en son yapılan görüşmede ve sözleşme süresinin de aynı kalmasını istiyordu ama aldığımız bilgiler artık tarafların bir hayli birbirine yaklaştığı şeklinde. Büyük ihtimalle 1,5 milyon euroya yakın ya da o seviyede bir maaş olacak ve Galatasaray Sacha Boey'un sözleşmesine de bir serbest kalma bedeli koyduracakmış gibi duruyor şu anda. Bu bedelin ne olacağı hakkında çok net bir bilgi yok ama 25 milyon euro seviyesinde olmasını bekliyoruz. Sacha Boey'un da büyük ihtimalle sözleşme süresi de minimum bir yıl uzatılacaktır. Tabii ki diğer yerli oyuncular gündemde Galatasaray'da. Kerem Aktürkoğlu ve Abdülkerim Bardakçı ki Kerem'in aslında maaşı daha önce iki kez güncellenmişti. Çünkü sürekli yükselen bir performans ve maaşı çok düşük gelmişti biliyorsun ve diğer yerli oyuncular özellikle Abdülkerim Bardakçı transferi sonrası orada biraz dengeler şaşmıştı. Şimdi işte Kerem Demirbay'ın transferi, orada en yüksek alan yerli oyuncularından bir tanesi Kerem Demirbay takımda. Kaan Ayhan keza Kerem Aktürkoğlu'ndan yüksek bir maaşı vardı. Galatasaray yönetimi bu dengesizliği de ortadan kaldırmak için Kerem Aktürkoğlu'yla da bir süredir görüşme halinde.
Önümüzdeki süreçte, kısa süreç içinde ben Aralık ayına kadar en azından böyle bir gelişme bekliyorum. Galatasaray yönetimi Kerem Aktürkoğlu'yla da yeni bir sözleşme yapacak. Ama burada sözleşme süresinden ziyade maaş konusunda bir güncelleme bekliyoruz. Aynı şekilde Abdülkerim Bardakçı ortalama 23 milyon TL civarında bir maaşı vardı ve performansı ortada. United deplasmanında herkesin dikkatini çekti. Tüm İngiliz basını Abdülkerim'i yazdı, konuştu günlerce ve onun da maaşı aslında takıma baktığımız zaman maaş skalasında biraz düşük kalmış gibi gözüküyor. Yönetim onun da maaşını bir seviye yukarı çekecek önümüzdeki günlerde, gözüken bu. Ve tabii ki en önemli konu, ana gündem maddesi Okan Buruk. Okan Buruk şampiyon hoca ve şu anda maaşı oldukça düşük kalmış durumda. Yani tabii ki bir teknik direktör futbolculardan, bazı oyunculardan düşük alabilir. Bunun Avrupa'da da örneklerini görüyoruz. Ancak takımın geneline baktığımız zaman en az kazanan isimlerden bir tanesi teknik direktör olamaz. Şampiyon hoca hiç olamaz. Burada bir sıkıntı vardı. Açık söylememiz gerekiyor. Okan Hoca'nın hiçbir talebi olmadı bu konuda. Yani Okan Hoca'nın ne yönetime ne yakın çevresine bir yakınması, bir şikayeti, bir talebi olmadı ama yönetim bunun farkında ve Okan Hoca hakkını teslim etmek istiyorlar doğal olarak. Zaten hocanın sözleşme süresi, yönetimin sözleşme, yönetimin görev süresi gibi sezon sonunda bitecek. Orada şu anda bir şey yapılamıyor çünkü yönetim bir yıl daha süresi olduğu için, yani önümüzdeki Mayıs ayında genel kurula gidileceği için Galatasaray'da olan genel kurula yönetim burada yeni bir sözleşme imzalıyor ama sezon sonuna kadar alacağı maaş konusunda bir güncelleme olacak. Büyük ihtimalle hocaya çok ciddi %100'ün üzerinde bir zam yapılmasını, hatta maaşın 40 ile 50 milyon TL arasında bir seviyeye çekilmesini açıkçası bekliyoruz ki olması gereken de bu. Çünkü takımın şampiyon hocası, bu sezonki performansı ortada. Yani gözüken o ki Galatasaray çok uzun yıllar hizmet edecek bir teknik direktörden bahsediyoruz. Kulübün futbolcu olarak bir efsanesi. Şimdi teknik adam olarak efsane olma yolunda ilerliyor. Bence de hak ettiği değeri ekonomik anlamda da görecek önümüzdeki günlerde.
Abi bir de Nelsson meselesi var. Nelsson'un da sözleşmesinin uzatılacağı veya iyileştirilmeye gidileceği konuşuluyordu ama sanırım gelinen bu noktada böyle bir durum söz konusu değil gibi gözüküyor. Belki devre arasında Nelsson'un gidişi de söz konusu olabilir. Nelsson hakkında neler söylemek istersin? Galatasaray'da kalacak mı yoksa devre arasında satışı söz konusu mu?
Açıkçası ben Nelsson konusunda planlama yanlışlığı yapıldığını düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ın 7 milyon euro bonservis verdiği, ciddi bir gelir beklediği, takımın geçtiğimiz sezon en kilit oyuncularından bir tanesinden bahsediyoruz. Ama yönetim sezon başında, daha doğrusu transfer döneminin sonunda Davinson Sanchez transferini yaptı 9 milyon euroya ki çok doğru bir transfer, mükemmel bir oyuncu. Zaten görüyoruz.
Ama ne oldu? Nelsson kulübeye çekilmek zorunda kaldı ve bu durum Nelsson'un olası pazar fiyatını da aşağı çekecektir. Yani yönetimin beklentileri hep 20 milyon euro üzerindeyken, ki burada ilk 11 oyuncusuydu Nelsson. Şimdi takımın yedek oyuncusu durumuna düştükten sonra bu rakamların bulunabilmesi, hatta 15 milyon euro seviyelerine bile gelinmesi bence zor. Burada yönetimin şöyle bir hatası oldu planlamada. Eğer siz Davinson Sanchez gibi birinci sınıf bir stoper alıyor ve Nelsson'u kulübeye çekiyorsanız mutlaka orada oyuncunun satılması gerekiyordu. Yani yönetim 15'e 20'ye bakmadan en yüksek teklif neyse bir şekilde Nelsson'u elden çıkartıp ondan bir gelir elde etmeliydi. Şimdi bu durumda Nelsson'un pazar değeri iyice düşecek. Yönetim devre arasında Nelsson'u satmak istese, ki ilgi hala var ama o rakamlar bence 15 milyon euro seviyesine bile zor gelecektir. Bu anlamda bence yönetim burada bir hata yaptı. Nelsson'dan çıkılıp 15 milyon euro, örnek veriyorum. 15 milyon euronun 9 milyon eurosuyla Davinson Sanchez alınıp kalan 6 milyon euroya da yedek bir stoper, geleceğe yönelik bir oyuncu alınabilirdi. Hatta ve hatta Ross Jensen takımda tutulup gelişiminin beklenmesi, yedek kulübesinden oyuna dahil olması da planlanabilirdi. Bence burada ciddi bir planlama hatası yaptı yönetim.
Abi Galatasaray'da her şey yolunda gidiyor ama eleştiri alan bir bölge var. Bu da sol bek Angelino, eleştiri alan oyunculardan, ender oyunculardan. Burada ne söylemek istersin? Angelino'dan Galatasaray çabuk mu vazgeçecek? Devre arasında onun yerine bir oyuncu alınır mı? Yoksa orada Kazımcan'la mı yola devam edilir? Neler söylemek istersin?
Ben bir ayrılık beklemiyorum açıkçası. Söz konusu bile değil şu anda. Okan Hoca da oyuncudan evet belki çok memnun değil ama umutsuz da değil. Yani umudunu kaybetmiş değil. Şimdi Angelino zor bir oyuncu. Yani çok yetenekli, iyi kullanıldığı zaman hücumda müthiş katkı verebilen bir sol bek ki geçtiğimiz sezon, ondan önceki sezon performansı ortada. Ama bazı oyuncuların kullanma kılavuzu vardır. Yani alıp her sistemin içine bazı oyuncuları atamazsınız. Angelino işte bu kullanma kılavuzu olan oyunculardan bir tanesi. Yani onun performansının üst seviyeye çıkabilmesi için mutlaka alışkın olduğu bir oyun planı, alışkın olduğu bir sistem, önündeki oyuncuyla iyi bir uyum. Bunların mutlaka gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi bence Zaha'nın işin içine girmesinden sonra onun performansı biraz daha artacaktır. Zaten hep biliyorduk savunma kısmında sorunlar olan bir oyuncu ama Galatasaray'daki problemi savunma değil, hücumda o katkıyı verememesi. Bunun birinci sebebi oyuncunun geçtiğimiz yıllarda hep üçlü savunmanın önünde oynaması, orada çok geniş bir özgürlüğe sahip olması ve bu anlamda da asist ve gol sayılarının yüksek olması oyuncunun. Şimdi dörtlü savunmanın beki ve geçtiğimiz sezonlardaki özgürlüğü yok. Yani hücuma çıkarken mutlaka önündeki oyuncuyla uyum halinde olması gerekiyor. Savunma dönüşlerini mutlaka eksiksiz yapması gerekiyor. Şimdi siz üçlü savunmanın önünde oynadığınız zaman sol kanatta özgürsünüz. O koridoru boylu boyunca kendiniz kullanıyorsunuz. Savunma dönüşlerinde de Arkada mutlaka sizin arkanızı kollayan bir sol stoper oluyor. Sol kenar stoper, üçlü savunmada. Şimdi bunun sıkıntılarını birincisi yaşıyor. İkincisi Kerem Aktürkoğlu ile oynamak bence zor bir sol bek için. Hem savunma anlamında hem hücum anlamında. Çünkü Kerem beklerini besleyen, beklerini alan açan bir sol bek değil. Mesela Zaha bunu daha iyi yapıyor. Ne yapıyor Zaha? Sırtı dönük topu alıyor, bekini bekliyor ve besliyor. Bence Zaha'nın biraz daha %100'e gelmesinden sonra Angelino gerçek formuna yaklaşacaktır. Çünkü elinizde böyle yetenekli bir sol bek varken ondan kolay kolay vazgeçmemeniz gerekiyor bence. Ki Okan Hoca da bunu yapacaktır. Ben önümüzdeki süreçte Angelino'nun performansının Zaha ile beraber yükseleceğini tahmin ediyorum.